He. Alo. Zeki ile mi görüşeyim? He. Zeki kızım. Akşama torunları al da gel de e, acık bahçeden e, pırasa topladım da e, pırasa böreği yapacağım da torunlar yesin, torunları hem özledim. He kızım. E, yoldan araba geçiyordu da iki tane de portakal aldım. Torunlara birer tane veririm. He kızım. Zekiye kızım. He. Akşama e, torunları al da gel de onlara e, pırasa böreği yapayım. E, fındık bahçesinin arasından pırasa ektiydim yazında. Onları topladım. Akşama torunlara e, pırasa böreği yapayım kızım. He. Birer tane de portakal veririm ellerine. E, param yok. Portakalı çok alamadım kızım. Emekli maaşımı alamadım. E, ne yapacaksın, ne yapacaksın? He kızım. Damat göndermeyeyim mi? Hey o damadı bak ben ne yaparım o damadı. Beni oraya getirtmesin o damat. Ha ben torunlarımı özledim, kızımı özledim. Damat zaten hep anasının ağzına bakıyor. Ha. Hep anası yönetiyor damadı. Ha kızım. Ha ben arayayım damadı, bir söyleyeyim bakayım damadı. Ha damadı bir arayayım söyleyeyim bakayım. Sen kapa bakayım. Niye göndermiyor? Hep anasının ağzına bakıyor damat. Ya ben e, aşıncık e, fındık bahçesinden aralarına dikmiştim pırasa da. Ayaklarım üşüdü kızım bak. Ayaklarıma iki tane üst üste çorap giydim. Ayaklarım üşüdü, buz gibi soğuk soğuk. Soğuk kar yağdı, kar yağdı. Biliyor ya sen bir köyün karını. Bir metre kar var köyde aşıncık. Ya anam belim de ağrıyor kızım. Belim de ağrıyor kızım. Ha. Ayaklarım üşüdü ha, şimdi geldim bahçeden de. Üst üste çoraplarımı ayağıma giydim. Ne yapacağım? Sobayı da açınca yakacağım. Biraz fındık odunu vardı. Kestirdim de. He, o odunlarla içeri taşıttırdım bir çocuğa da. He, uşak getirdi odunları. Açtım da odunları koydum sobaya da. Üstüne de bir gün koydum. Biraz da pancar çorbası yaparım kızım. He. He, he. Sen kapat da ben damadı bir arayayım. Bakayım niye göndermiyor seni. He. Çalıyor bakalım açacak mı? Alo, Hüsamettin. E sen e, Zeki ile çocukları niye buraya göndermiyorsun?
He, Zeki'yi aradım az önce de e, uşaklarla gel dedim, pırasa böreği yapacağım dedim. He. Gelin akşama da dedim, sen de gel. Sen de gel oğlum, sen de gel. Sen he. İzamettin göndermeye dedi de. He uşağım. He. He o zaman tamam. He tamam o zaman. He. He kimsenin ağzına bakma oğlum, kimsenin ağzına bakma. Geçinin geçinin uşaklarına, karına sahip çık. Evine sahip çık. He. E sen de seviyorsun pırasa böreğini oğlum. He. Hastayım ben oğlum, öyle çok gelemiyorum, gelemiyorum oraya. Oraya gelemiyorum ben. Aa, bastonla geziyorum, bastonlarım ha. Anam ayağım, anam dizlerim ağrıyor ya, dizlerimi bükemeyeyim ben. Anam. Ha oğlum ha, bastonla geziyorum ben, bastonla. Ha bastonla geziyorum. Ayşe fındık bahçesinden geldim de. Ha tamam oğlum o zaman. Hadi sen işine bak hadi. Hadi. Hey hey hey. Damadı görem sen. Pırasa böreği lafını duyunca. Aa gelirim ana, gelirim. Getiriyorum ana, getiriyorum, ben de gelirim. Pırasa böreğini çok seviyorum ben de diyor. Sen de pırasa böreğini çok güzel yapıyorsun diyor. Herkes menfaatçi olmuş. Para var geliyorlar. Yiyecek var geliyorlar. Ben torunumla kızımı istediydim. Damat neyse getiriyormuş. Hadi o da gelsin, o da yesin bari. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Kötü de olsa damat, iyi de olsa yine damat. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Sen ne diyorsun oradan? Konuşma oradan sen de şimdi. Beni bağırtma senden. Sus hele sen de. Aa, oradan mız mız etme be. Damat pırasa böreğini duyunca havalara uçtu. Göbek atmaya başladı. Menfaatçi damat. Pırasa böreği olmasa kızımla torun bağ getirmeyecekti. Menfaatçi.